Merhaba arkadaşlar. Bu dönem BBY263 Bilgi Kaynaklarının Tanımlanması dersini birlikte yapacağız. Bu videoda dersin işlenişiyle ilgili genel bilgileri bulabilirsiniz. Ayrıca dersle ilgili uygulamalar için dersin web sayfasında yer alan açıklamaları okumanızda yarar var. Dersin web sayfasına bölüm öğrenim yönetim sistemi üzerinden de erişebilirsiniz. Dersi Perşembe günleri sabah 09.30-12 saatleri arasında B803 numaralı derslikte ve uygulama derslerimizi Edebiyat Fakültesi Bilgisayar Laboratuvarı'nda gerçekleştireceğiz. Dersle ilgili haftalık program ve duyurular dersin web sayfasında yayınlanacaktır. Dolayısıyla bu sayfayı ders öncesinde kontrol etmeniz, derste sizden beklenilenleri yerine getirmeniz için önemlidir. Bu ders, 3. yarı yılda verilen seçmeli bir derstir ve ulusal kredisi 3, AKTS kredisi ise 5'tir. Dersin seçim aşamasında kota uygulamasından dolayı dersin içeriğine ve web sayfasında belirtilen konulara dikkat etmenizde yarar var. Bu dersin içeriğinde metadata, üst veri kavramı, üst veri şemaları ve standartlar, bu şemaların, standartların ve araçların kurulumu, bilgi merkezlerinde ve bilgi sistemlerinde kullanımı, denetimli listeler, üst veri kalitesinin değerlendirilmesi, bir üst veri şemasından diğerine aktarım için kullanılan yöntemler, üst veri haritalama ve yazılımlar, ISBD, MARC ve diğer üst veri yapıları üzerinde hem teorik hem de uygulamalı bilgiler sunulmaktadır. Bu dersi başarıyla tamamlayan öğrenciler şu konulardaki bilgi ve becerilere sahip olabilirler. Ders kapsamında bilgi kaynaklarının tanımlanması konusunda bilgi verilir. Bilgi kaynaklarının tanımlanmasında kullanılan araçların, üst veri şemaları ve karşılıklı işlerlik standartlarının neler olduğu anlatılır. Bilgi kaynaklarının tanımlanmasında ilişkilendirmeye yönelik yapılar ve bu yapıların kurulmasında kullanılan kurallar anlatılır. Bilgi kaynaklarının tanımlanmasında kullanılan araçların değerlendirilmesi, kullanılacak araçlara karar verme süreçleri ve üst veri kalitesinin değerlendirilmesi ile ilgili bilgi ve beceri kazanımları aktarılır. Bu dersi alan öğrencilerin BBY152 bilginin düzenlenmesi dersinde anlatılan konulara hakim olmaları, temel bilgisayar becerilerine sahip olmaları, XML ile oluşturulmuş veri tanımlamalarını, üst veri yapılarını ve kodlama yapılarını temel düzeyde anlayabilmeleri, kataloglama kuralları ve standartlarına yönelik bilgi sahibi olmaları beklenmektedir. Ders kapsamında kullanılacak kaynaklar bu ve izleyen slaytta yer almaktadır. Derste işlenen konular genellikle bu slaytta yer alan ilk üç kaynak baz alınarak hazırlanmıştır. Bu kaynakların bazılarına yanlarındaki yer numaraları aracılığıyla BTP Kütüphanesi'nden de erişebilirsiniz.
Ayrıca dersin web sayfasında yer alan haftalık programda her hafta işlenecek konuya yönelik okuma listesini ve hazırlanılması gereken bölümlere yönelik yönlendirmeleri bulabilirsiniz. Açık eğitim kaynağı olarak ise Udemy ve dijital kütüphanelerle ilgili dersleri de takip edebilirsiniz. Bu yönlendirmeler yine dersin web sayfasında bulunmaktadır. Dersin uygulamaları ve ödevleri için çeşitli yazılımların ve sistemlerin kullanılması beklenmektedir. Bu yazılımlar ve sistemler MarcEdit yazılımı, Koha ve DSpace sistemleri ve yine bazı açık kaynak kodlu kütüphane otomasyon sistemleridir. Bu yazılımlar ve sistemlerle üst veri haritalama ve dönüştürme uygulamalarına yönelik ödevler ve laboratuvar dersleri yapılacaktır. Bu yazılım ve sistemlere dersin web sayfasına erişebilirsiniz. Koha ve DSpace sistemleri için herhangi bir kurulum gerekmemekte, ancak ders listeleri kesinleştikten sonra kullanıcı adlarınız ve şifreleriniz gönderilecektir. MarcEdit yazılımı bir masaüstü yazılım olduğu için kişisel bilgisayarlarınıza kurulum gerektirmektedir. Sayfada verilen bağlantılardan yazılımı ücretsiz olarak edinebilir ve kurulumunu yapabilirsiniz. Bu yazılım aynı zamanda kullanımınız için fakülte laboratuvarlarında kurulmuştur.